Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz karaciğeri arındıracak formülleri açıklamak istiyorum. Aslında karaciğer bizim en büyük iç organımızdır. Ve yediğimiz her hatalı gıdayı mutlaka arındırıp bize sunan bir organımızdır. Peki biz karaciğerimizi nasıl temizleriz? En büyük özelliğim derdim bir tanesi de mutlaka basit formüller üzerinden gitmek istiyorum. Karaciğerimiz özellikle ağır yağlar ve çok fazla hatalı gıdalardan dolayı, aşırı alkolden dolayı yorulmaktadır. Ve bunu mutlaka bir şekilde arındırmamız gerekir. İki tane şey özellikle açıklayıp ondan sonra arındırma formülüne geçmek istiyorum. Hatalı gıda nedir? Bizim biyolojimizdeki bütün maddelere göre enzimleri karaciğerin oluşmuştur. Ama son 20-30 yılda gıdalara o kadar çok katkı maddesi kondu ki bazı kayıtlarda 2000, bazı kayıtlarda 5000. Yani bazı gıdaları şeffaf korumak için, bazılarının raf ömrünü artırmak için, bazılarının bozulmaması için o kadar çok katkı maddeleri var ki bazılarında renklerinin can canlı olması için. Ve bu kadar aldığımız hatalı gıda ve son zamanlarda özellikle çok yoğun şeker alınımı da bizim karaciğerimizi gerçekten yormaktadır. Ama güzel olan şudur: karaciğer kendini yenileme özelliğine sahiptir. Peki biz karaciğeri nasıl hızlıca yenileriz? Bazen en basit formül en güzel formüldür. Basit su içtiğimiz zaman karaciğerimiz çok rahat %25-30 kayıtlara göre temizlenmektedir. Peki su nedir? Ağırlığımızı 35 ile çarpıyoruz. Yani unutmamanız için söylüyorum. İzmir'in plaka numarası. 35 ile çarptığımız zaman o değer suya mutlaka ulaşmaya çalışıyoruz. O suya ulaşmaya çalışıyoruz. İkinci bizim karaciğerimizi temizleyen yeşil çay. Yeşil çayı son 5 yılda fark ettim. Özellikle içerdiği antioksidan epigallokateşin galat karaciğeri temizlemekte son derece harika bir çay. Daha önce ben de çok siyah çay içiyordum. Bunun iki tanesini yeşil çay yaparaktan en azından günlük olarak yeşil çay içerek hem antioksidan özelliği kazanıyorum, hem bağışıklık hem de karaciğerimizi arındırmış oluyoruz. Üçüncü bitki hepimizin de bildiği gibi enginar.
Enginar bu anlamda karaciğere inanılmayacak kadar destek oluyor. Özellikle Egeliler, Akdenizler enginarı gerçekten Giritliler harika kullanıyor. Bu enginardan hiçbir zaman vazgeçmeyin. En az ayda bir defa, özellikle kış sezonunda tam sezonu mutlaka bir şekilde enginar yiyin derim. Bazen o dışındaki çiçekteki, taştaki yapraklarını atıyoruz. O taşları da kurutup çay olarak demlediğimiz zaman yine bu bize harika bir detoks sunmaktadır. Peki dördüncü olarak, bu da çok ilginç. Bakın tere, roka, su teresi, bunların tadı biraz ciddi anlamda acı değil de serttir. Özellikle bu sert otlar, bitkiler bizim karaciğerimizi arındırmakta son derece etkili. Doğal bitkilerden özellikle radika, radika diyorum. Radikanın da yine bitkisel çayı olabilir, salatası olabilir, kökünün çayı olabilir. Radika diğer adıyla karahindiba yine bizim karaciğerlerimizi arındırmada gerçekten maharetli, harika bir ot. Mutlaka radikayı da en az haftada bir defa bir şekilde tüketin derim. En basit yine çözümlerden bir tanesine gideyim. Limonlu su. Bakın ne kadar kolay. Bir bardak suya yarım limon sıkıyoruz, aç karnına içiyoruz. Akşam da yemekten önce yine bir bardak suya yarım limon sıkıyoruz ve içiyoruz. Bu basit uygulama bile karaciğerin arınmasına yardımcı. Mutlaka limonlu su, hele hele ılık olursa bu aynı zamanda zayıflamaya da form tutmaya da limonlu su yardımcı olur ve harika düzeyde bir C vitamini alırız ve içindeki limonene maddesiyle beraber vücudumuza harika bir bağışıklık da sağlamaktadır. Ve tohumlardan ceviz. Ben bu cevizi artık söyleye söyleye dilimde tüy bitti ama ısrarla söyleyeceğim. Omega 3 yağ asitleri hem karaciğeri arındırmakta hem de bizim biyolojik bir alın yazımız var. Telomer. Son yıllarda yapılan en ilginç araştırma. Bu aynen ayakkabının bağcağının ucundaki kapsül gibi bizim DNA'mızın başında bir kapsül var. Bu kapsül daha önceden bilim insanları bunun yavaş yavaş azaldığını, hem hastalıkların arttığını hem de ömrümüzün azaldığını ile ilgili kayıtlar vardı. Fakat son araştırmalar inanılmayacak kadar güzel. Yani biz özellikle ceviz yediğimiz zaman telomeri tekrar koruyabiliyoruz ve uzatabiliyoruz. Bakın ne kadar güzel bir uygulama. Yine biberiye. Biberiyenin kimyası da beni gerçekten çok şaşırttı. Biberiyenin kimyası hem bizim antioksidan bağışıklık anlamında hem de karaciğeri arındırmada harika harika bir bitki. Biberiyeyi de haftada bir defa, 15 günde bir defa mutlaka demleyip için derim.
Ve yine hepimizin bildiği gibi favori bir baharatımız var. Zerdeçal. Buna Kars'taki arkadaşlar sarıkök diyor. Zerdeçal dünyada o kadar çok araştırmaları var ki inanılır gibi değil. Fakat zerdeçal bir büyü gibi. Özellikle kurkumin hem bağışıklığı artırmakta hem de karaciğeri arındırmada son derece güzel ve etkili, harika. Yumurtanıza, pilavınıza, özellikle çorbanıza, peynirin üzerine ekleyerekten tüketebilirsiniz. Yine basit bitkilerden bir tanesi de diyeceğim nane. Nane yaş tüketebilirsiniz. Kuru baharat gibi yine yemeklerin ve çorbanın üzerine koyabilirsiniz. Nane de bu anlamda mentolle karaciğeri rahatlatmakta ve temizliğini artırmaktadır. Rezene çayı. Biz rezene çayını daha çok uyku problemi için, stres için de kullanabiliyoruz. Ama rezene hazım sıkıntı için de kullanılıyor. Ama rezenenin bir özelliği de karaciğere en çok yardımcı olan harika bir tohum. Mutlaka rezeneyi de demleyin ve için. Bu anlamda yine bitki çaylardan bir tanesi de kuşburnu. Kuşburnu C vitamini anlamında yıldız yıldız özellikle bir meyvedir. Ve kurusunu kaynatıp 5 dakika 5 dakika bekleyip içtiğimiz zaman vücudumuz hem harika düzeyde C vitamini alıyor hem de karaciğerimizi arındırmada gerçekten etkili harika bir çay. Kuşburnunu mutlaka bir şekilde 15 günde bir olur, ayda bir olur, haftada bir olur. Bir şekilde bünyemize özellikle koyalım derim. Hipokrat peki ne der bilir misin? Hipokrat der ki yıllar yıllar önce modern tıbbın kurucusu Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Bakın yıllar önce ne kadar güzel tanımlamış. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Ot Adamı kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın ve bir gelen video bütün sağlığınızı ciddi anlamda değiştirecektir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.